وَاَنِ اسْتَغْفِرُوا. Bu siganın cemi olmasından anlaşılıyor ki herkesten istiğfar bekleniyor. Herkes istiğfar edecek. Şöyle olsaydı وَاَنْ يَسْتَغْفِرَ بَعْضُ وَاَنْ يَسْتَغْفِرَ الْمُذْنِب۪ينَ مِنْكُمْ veya وَاَنْ يَسْتَغْفِرَ بَعْضُكُمْ veya وَاَنْ يَسْتَغْفِرَ مِنْكُمْ gibi tebğid sigalarından herhangi birisi olsaydı o takdirde yine biz manayı insanlardan bir kısmı, yani günahkar olanlar istiğfar etsin şeklinde anlardık. Ancak hitap وَاَنْ اسْتَغْفِرُوا, yani hepiniz istiğfar edesiniz diye, hepiniz bağışlanma dileyesiniz diye şeklinde gelince anlaşıldı ki bağışlanma dilememesi gereken hiç kimse yoktur. Şu halde bu neyi, bu neyi gösterir? Herkesin kusurlu olduğu gerçeğini gösterir. Herkes kusurludur. Cenab-ı Hak'tan dolayısıyla herkes istiğfar etmeli, bağışlanma dilemelidir. Bu hususta kimse bundan e, hariç değildir. وَاَنْ اسْتَغْفِرُوا رَبَّكُمْ, Rabbinizden bağışlanma dileyesiniz diye. Abdullah bin Ömer anlatıyor radıyallahu anh. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemle oturduğumuz bazı meclislerde istiğfar, kaç kere istiğfar etti diye saymayı sayacak olursak bazen yüzü geçen adetlerde istiğfar ettiğini görürdük. Yani sallallahu aleyhi ve sellem arkadaşlarıyla oturuyor, muhabbet ederken sık sık estağfirullah diyormuş. Yani ya Rabbi senden bağışlanma diliyorum, beni affet, kusurlarımı mağfiret et diye ashabının önünde onlarla aynı mecliste o kadar sıktı ki diyor, tek mecliste, yani tek oturumda yüzü açtığı zamanlar olurdu. Şu halde içimizde en çok istiğfar edenimiz kuşkusuz Allah'ın elçisiydi diyor sahabe. Peygamberin arkadaşları, içimizde en sık ve en çok istiğfar edeni kesinlikle Allah'ın elçisiydi. O çok sık istiğfar ediyordu diye sallallahu aleyhi ve sellem'den aktarıyorlar. Şu halde demin bahsettiğimiz mana ile Allah'ın elçisi sallallahu aleyhi ve sellemin bu davranışını bir araya getirirsek, demek ki Allah'ın elçisi dahi bu haddede, bu e, surette ve bu kadar yoğunlukta istiğfar ediyor, bağışlanma diliyorsa, Allah biz kullarından çok sık, çok yoğun bir şekilde kendisinden bağışlanma dilememizi beklediğini açıkça anlayabiliriz. وَاَنِ اسْتَغْفِرُوا رَبَّكُمْ, ve Rabbinizden bağışlanma dileyesiniz diye.
Namazların başına da hocam sık sık istiğfar ediyoruz ya, o da güzel bir adet Peygamberimizden yani.
Evet. Evet. Sallallahu aleyhi ve sellem. Başka bir hadiste Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki لَوْلَا تَذْنِبُونَ أَنْتُمْ.
لَذَهَبَ اللّٰهُ بِكُمْ وَأَتَى بِقَوْمٍ آخَرِينَ. Şayet sizler kusurlu, günahkar olmasaydınız, yani Allah sizi bu hilkatte yaratmamış olsaydı, melekler gibi yaratmış olsaydı, günahsız olsaydınız, Allah günah işleyecek başkalarını yaratırdı. Yani Cenab-ı Hak kusur ve günahla iç içe bir yaratılışta bir topluluk yaratacaktır muhakkak surette. Bu siz olmasaydınız başkaları olacaktı. Bu hangi gerçeği gösteriyor? Allah'ın biz kullarından istiğfar etmekten hoşlandığını, yani Cenab-ı Hak kulun bağışlanma dilemesinden, ettiği kusurdan ötürü Cenab-ı Hakk'ın affını talep etmesi e, Zat-ı İlahi'de makbul bir davranıştır. Başka bir hadiste Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın en çok sevdiği kul e, tipini anlatırken iki vakit arası belli kusurlara, günahlara düşen ancak bunu bir vakit aşmadan Cenab-ı Hakk'a yönelerek bağışlanma dileyen kuldur diyor Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Demek ki Hazreti Peygamber şöyle demedi: İçinizde Allah'ın en sevdiği, en makbul kul, kul sıfıra yakın düzeyde günah yahut sıfır günah oranında günahsız olan insan demiyor Allah'ın elçisi. Çünkü bu insanın tabiatına, yani yaratılışına aykırı. Bu bir vaka. Bunun bu vaka ile istiğfar vakası arasında birebir bir ilişki var. Biri diğerinin sonucu, biri ikisi arasında temel bir ilişki var. Dolayısıyla yaratılışımız böyle olunca, bir beşer olarak yaratılışımız böyle olunca davranışlarımızda, eylemlerimizde, hayatımızda belli kusurların, eksikliklerin, e, günahların, büyük günahların olması gayet normaldir. Kitabı bilenler bu gerçeği bilirler. Kitabı okuyanlar bu gerçeği bilirler. Bu gerçeğin normal görüldüğünü anlayınca da ne yapması gerektiği, gerektiği hususunda e, hiç tereddüt etmez, istiğfara yönelirler. Ancak kitaptan habersiz olan, Cenab-ı Hakk'ın hitabıyla ilgilenmemiş olanlar bu hususta şeytanın ağına çok rahat düşer, İşledikleri günahların artık geri dönülmez bir noktaya getirdiğini, getirdiği vehmiyle istiğfara, yani günahtan bağışlanma ümidine asla kapılamazlar. Onlar artık girdikleri yolun geri dönülmez olduğunu, zira büyük günahlara veyahut günahlara bulaştıklarını, olmayacak işler yaptıklarını düşünürler. Şeytan onlara bu vehmi verir. Halbuki kitabı okuyanlar ne kadar büyük günah işlerlerse işlesinler, yaptıkları işin kul açısından olabilecek türden işler olduğunu, normal olduğunu hiçbir zaman akıllarından çıkarmazlar. Bu da onların Allah'a Doğru ümitlerin asla kırılmamasına, sağlam kalmasına zemin hazırlar. İşte kitabın e, hikmet ve ilim sahibi tarafından gönderilmesi ve onunla muhatap olan insanlarda zuhur edecek bir başka şey nedir o? İstiğfar gerçeği. Allah kitabı gönderdi ki istiğfar edesiniz diye. Kitabı okuyan nasıl istiğfar edecek? İşte bu bahsettiğimiz e, çerçeveyi anlayınca anlayacak ki ben olmayacak iş yapmamışım. Velev ki ne kadar büyük günahlar işlemiş olursa olsun benim işlediklerim normalmiş. Bir insan açısından olması muhtemel şeylermiş. Olmaması gereken, asla yapmamam gereken şey bu günahlardan ötürü ümitsizliğe kapılıp istiğfar etmeye, yani bağışlanma dilemeye varmamam, böyle bir yola girmemem. Olabilecek ve olmayacak şeylerin arasındaki o kalın çizgiyi kitap ile anlar insan. وَاَنِ اسْتَغْفِرُوا رَبَّكُمْ. Demek ki bu bahsettiğimiz hususlar hepsi birbiriyle irtibatlıdır. Herkesin kusurlu olduğu gerçeği, herkesin bağışlanmaya ihtiyaç duyduğu gerçeği. Tabi bu noktada Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemi örnek verdik. Biri şöyle kalkıp sorarsa, Hazreti Peygamber de madem ki kusurdan yüzde yüz uzak değildir, nasıl öyle biri örnek olabilir diye böyle bu tür bir soru sorulursa, yani o başkalarına nasıl örnek olacak? Kusurlu birisi. Buna cevabımız şudur: Allah'ın elçisi sallallahu aleyhi ve sellem vahyin teyidi altındaydı. Dolayısıyla kusur işlediği zaman Cenab-ı Hak onu düzeltiyordu. Dolayısıyla numunenin, yani örneğin son hali kusurlarından düzeltilmiş halidir. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme Kur'an-ı Kerim'de pek çok ayette belli davranışlarından ötürü hitap vardır. Mesela abese ve tevella en ca'ahul a'ma ve ma yudrike leallehu yezzekka. Yüzünü ekşitti ve çevirdi. Kendisine ama geldiği vakit. Nereden biliyorsun? Belki o arınmaya gelmişti, temizlenmeye gelmişti diye Cenab-ı Hak Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemi belli bir davranışından ötürü düzeltiyor. Başka bir ayette afallahu ank lima azinte lehum. Allah seni bağışladı. Niye onlara izin verdin diye verdiği bir izni Cenab-ı Hak e, o, sorguluyor. İzin vermemesi gerektiğini ona gösteriyor. Dolayısıyla Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin numuneliğine, örnekliğine onun istiğfarı e, bir kusur, bir çelişki oluşturmaz. Zira Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem yine harikulade bir numunedir, örnektir. Çünkü onun kusurlarını vahiy izale etti, giderdi, kusurlu haliyle bırakmadı. Çünkü o bir örnek idi.
Peki bu hususta Hazreti Peygamber'e benzeyen başka biri var mı? Asla yok. Çünkü başkası vahyin teyidi altında değil ve bir başkası kitap ile örnek gösterilmemiştir. لَقَدْ كَانَ لَكُمْ فِي رَسُولِ اللّٰهِ اُسْوَةٌ حَسَنَةٌ diye örnek gösterilen norm, normatif bir yaşam ve örnek davranışlar sergilediği belirtilen kişi odur. O yüzden İmam Malik radıyallahu anh Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin kabrine yaklaşıp demiş ki kullu vahidin yu'khaz ve yurad illa sahibe hadal kabr. Herkesin alınır ve reddedilir tarafları vardır. Herkesin davranışları da, davranışlarında uygun ve uygunsuz tarafları vardır. Herkesin fikirlerinde isabetli ve isabetsiz taraflar vardır. Ne kadar büyük alim olursa olsun, ne kadar büyük şey olursa olsun, ne kadar yaşlı yahut ne kadar iyi amellerle donanmış olursa olsun, insanlar bu kusurdan tamamıyla azade olamazlar. İlla sahibe hadel kabr. Ancak bu kabrin sahibi hariç. Neden? Çünkü onun e, örnekliği vahiy ile e, ortaya kondu ve şayet amellerinde yanlışlar olduysa da bu vahiy ile izale edildi. Son hali amellerinin total olarak düşünecek olursanız örnek olacak bir biçimde ümmete kaldı. Ancak böyle bir böyle olmasına rağmen Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem yine içimizde en çok istiğfar edenimizdi. Ve en istagfiru rabbakum, ve Rabbinize istiğfar edesiniz diye.